Bir kere yalvarırım Ne yapıyordun? Çocuklar, Cemil ne yaptı kızım? Anlat. Ne yaptı Abdullah sana? Evet, evet ben. Ben şimdi soru yazıyordum tarta. Evet. Soruyu yazdım. Çocuklara ben kendim cevapladım. Evet. Tarta'ya teker teker çıkardım. Evet anlasınlar diye, anlasınlar diye. Diğer çocuklar bazı kişiler anlamıyor diye. Anlasınlar dedim. oradan şey diyor ki Burak yok ben bugün başkanım. Yok sana not verelim. Yok şöyle yaparım, böyle yaparım. Ben burada ders anlatmaya çalışıyorum. Herkes kendi aleminde. Ben böyle başkanlığı nasıl yapayım şimdi? Ben bir benizdenim diye ama siz beni dinlemiyorsunuz orada Hamza bir şeylerle uğraşıyor burada. ne yaptınız bu ben de bu sınıfın başkanı sizin de olmanızı istiyorum ama siz böyle yapıyorsanız yani yazıklar olsun size Hazır. başka bir şey Agel, Agel